Now here we go, the legend picks up again. It's a brand new world of Beyz for showing his friends. When faced with a fight, these players gonna unite. Bey Raiders, here we go. Six mythic beasts once ruled but now sealed. The enemy brought chaos, his ambition revealed. But the power of the Beys will bring them back again. Bey Raiders, here we go. Bey Raiders, we're gonna let it rip. Gonna aim for the prize, the spirit's on our side. Bey Raiders, we're gonna let it rip. Wrap it up, wrap it up, we're gonna spin it now. Bey Raiders, here we go. We're gonna let it rip.
Kaiser ne yapacak? Revitan'ı engellemek için efsanevi canavarlarını mı kullanacak? Şoa da öyle yapmıştı.
Hayır, olamaz. Bu seferki Kaiser'in maçı. O kadar gururlu ki eminim kendi gücüyle kazanmak isteyecektir.
Revitan'ın hızına güvendiği ortada. Ama Kaiser'in Beyraiders'ının nasıl olduğunu kimse bilmiyor.
Ben merak ediyorum. Ama Kaiser aslında kahraman Flame'miş. Onu yenmek hiç kolay olmayacaktır.
Söz konusu hızsa kaybeden asla ben olmam. Daha hızlı Revitan.
O hızı kontrol edebilen tek kişi sen değilsin küçük dostum. Bunu şimdi öğreneceksin. Efsanevi canavar Guardian Revitan. Benim Bey Raiders'ıma gücünü ver.
Ha? Nasıl bu kadar hızlandı böyle?
Efsanevi canavar Guardian Revitan'ın hızını kendi Bey Raiders'ın içine aktardı.
O hızla şaka olmayacağının farkında değil mi?
Ha?
Gördünüz öyle değil mi? İşte benim Bey Raiders'ım. Samurai Firit. Benim için böyle mücadele eder.
Ah, Samurai Firit mi?
Evet. Altı efsanevi canavar gücü sayesinde o da nihai Firit'e dönüştü. Bu kadar konuşma yeter. Buraya gel.
Kaiser Grey ve altı efsanevi canavar güçlerini birleştirince asla durdurulamazlar. Armes onlarla boy ölçüşemez.
Hadi Revitan, o madalyonu yakala. Beni duyuyor musun?
Ha! Efsanevi canavar Gladyatör Bahamut. Şimdi gücünü bana transfer et.
Ne?
Ha? Revitan.
Revitan, dengeni tekrar kazan.
Kahraman Flame'den beklendiği gibi. Sonunda bana uzun zamandır beklediğim maç fırsatını vereceksin herhalde, değil mi?
Sert oyuncu rollerini bırak. Sen benimle boy ölçüşmenin yakınından bile geçmiyorsun.
Reviathan, Kaiser'in kapısını kullan. Çabuk ol.
Hı?
Hey Flame, seninle maça çıkacağım zamanı sabırsızlıkla bekliyordum. Reviathan'la seni yeneceğim günü iple çekiyordum.
Onu yakaladı. Armes hiç fena gitmiyor.
Evet, bence gerçek maç şimdi başlamak üzere arkadaşlar.
Evet genç dostum, Flame olduğumu nasıl öğrendiğini söylemek ister misin? Sadece Berkfest duvarındaki resme bakarak bunu anlayabileceğini sanmıyorum.
Eh. Ben uzun zamandır kahraman Flame'i düşünüyordum. Tempest'te yaptığı maç sırasında aklımdan geçenleri düşündüm ve bu bana yardımcı oldu.
Hı?
Ha?
Aa.
Bir keresinde Flame onun cesur hırslarını engellemek amacıyla Tempest'e karşı durmuştu. Altı efsanevi canavarla birlikte güçlerinin son kırıntısına kadar onunla mücadele ettiler.
Ah, yüksel Berserker Behemoth.
Tamam, bana geri dön. Altı efsanevi canavar bir araya geldiler.
Asla! Altı efsanevi canavarın gücünü asla sana teslim etmeyeceğim. Ah!
Ve şiddetli maçın sonuna geldiklerinde nihayet Tempest'i yendiler. Ancak bu mücadeleyi kazanmak için birçok fedakarlık yaptılar. Yaralı Flame altı efsanevi canavara katıldı. Birlikte uzun bir uykuya daldılar. Ve altı efsanevi canavar gidince bu dünya harabeye dönmüş oldu. Flame onu bir kahraman olarak seven ve ona saygı duyan insanları koruyamaz oldu. Tempest'e karşı maçı kazanmıştı. Ama bu dünya altı efsanevi canavarı kaybetti. Beyraiders'ı ve zenginliğini de. Bunu fark ettiğinde Flame'in kalbini dolduran neydi acaba? Öfke mi? Keder mi? Ya da yenilip bir şey yapmamış olmanın verdiği üzüntü mü?
Evet, aynen söylediğin gibi oldu. Ben öfke, kader ve üzüntüyle doluydum. Ve sonunda bir şey fark ettim. Her şeyi eskisi gibi yaparak bu dünyanın insanlarını korumak mümkün değil.
Ha?
Bu yüzden bütün dünyanın ve insanların kontrolünü ele almaya karar verdim. Kimsenin yoluma çıkamayacağı bir dünya kurmak için. Bundan sonra kimse Tempest'in yaptığını yapamayacak.
Usta Kaiser'in daha önce insanların önünde duygularını böyle gösterdiğine hiç tanık olmamıştım doğrusu.
Yani haklıydım ha? Burgfest'teki duvar resimleri, Flame ortadan kaybolduktan sonra dünyanın hali ve Kaiser Grey'in ta kendisi olması konusunda. Bunların hepsini bir araya getirdikten sonra işi çözdüm. Kaiser Grey'in aslında kahraman Flame olduğunu öğrendim. Kahraman Flame bizim aramızda yaşıyor. Bu gerçeği keşfettikten sonra kararımı vermiştim. Seni yeneceğim kahraman Flame. Böylece bütün Beyraiders'cıların en iyisi olacağım.
Bütün bunları tek başına çözmen çok etkileyiciydi. Ancak bir hata yaptın. Beni yenmen asla mümkün olmayacak.
Seni yeneceğimi göreceksin. Yakala onu Reviathan.
Yakala onu Fritz!
Eh! Koş! Hadi göster ona gücünü.
İnanılmaz hızlı bu.
Reviathan'la Armes'in gerçek gücü bu demek.
Daha hızlı!
Ah, vay canına! Armes son madalyonu yakaladı.
Tamam, geri dön Reviathan.
Bunu asla izin vermem. Hadi altı efsanevi canavar. Tüm gücünüzü Frit'e verin.
Kaç ondan Reviathan.
Vay canına, kaçtı.
Vay canına!
Engelle onu. Hadi Fritz!
Ne oluyor?
Vay canına.
İçinden geç Reviathan.
Bu işe yaramaz.
Ha? Reviathan. Ha? Eh, eh, eh.
Armes!
Bu maçta bitmiş oldu. Getir Fritz! Hım. Bu hediyeyi alın altı efsanevi canavar. Benim uyanışım için kutlama yapın.
Reviathan.
Armes. Dayan Armes.
Düşüncesizce davrandım. Kaiser, yani Flame çok güçlü biri. Aklımdan ne geçiyordu gerçekten bilmiyorum.
Gizli bahçe ortaya çıkmıştır. Ve altı efsanevi canavarın tamamı uyandırılmıştır. Yani seçilmiş oyuncular olarak göreviniz burada tamamen sona erdi.
Hayır, henüz bitmedi. Biz sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Seni yenmek için güçlerimizi birleştireceğiz Flame.
Hala bana karşı direnecek misiniz? Planınız bu mu yani? Ben insanlara mutluluk getirmeyi ve bu dünyayı eski günlerdeki gibi zenginleştirmeyi düşündüğüm halde mi? Sizin topladığınız insanların bu kadar şaşkın olacaklarını düşünmem gerekirdi.
Aa, bu da ne demek şimdi?
Ha?
Şu ana kadar hiç merak etmediniz, öyle değil mi? Rachel ve Jimmy kim? Siz onlarla tanışmadan önce neredelerdi biliyor musunuz?
Aa,
Uzun zaman önce altı efsanevi canavarı bilen ve Bey Raiders'la ilgili bu bilgiyi gizli bahçeye getirmek için kullanan biri daha vardı.
Ha?
Ha?
Tempest.
Aynen öyle. Bütün dünyanın geleceğini değiştiren adam. Adını yaşadığım sürece kesinlikle unutamayacağım tek insan. Tempest. Ve bu ikisi aslında onun soyundan geliyorlar.
Ne?
Ne? Yani şimdi Rachel ve Jimmy Tempest'in torunları mı?
Bu doğru mu Rachel?
Evet. Kaiser'in sözleri doğrudur. Biz bunu inkar edemeyiz. Tempest, dünyayı kontrol etmek için altı efsanevi canavarı kullanma planı yapan ve bu dünyanın refahını çalan biri. O bizim atamız ve bunu asla değiştiremeyiz.
Bunu size daha önce söylemediğimiz için üzgünüz.
Flame daha önce dünyayı korumak için çalıştığı halde şimdiki amacı tüm dünyayı ele geçirmek. Rachel ve Jimmy de Tempest'in torunları, öyle mi yani? Ah, bunların hiçbiri bana mantıklı gelmedi.
Kimin soyundan gelirlerse gelsinler Rachel Rachel'dır, Jimmy de Jimmy. Atalarının yaptıklarıyla onların bir ilgisi yok.
Bu doğru değil Leon. Bizi nereye götürürse götürsün Tempest'in işlediği suçların sorumluluğunu üstümüzde taşımak zorundayız. Bu bizim görevimiz. Bu dünyada acı çeken herkese borçluyuz.
Heh, göreviniz mi? Güldürmeyin beni. Böyle bir suç işleyen birinin soyu sonsuza dek kötüdür.
Ha? Saçmalık! Rachel ve Jimmy şimdiye kadar hiç yanlış bir şey yapmadılar.
Bu doğru. Altı efsanevi canavarın gücünü kullanarak dünyayı ele geçirmeye çalışan Kaiser'in aynen Tempest gibi davrandığı ortada ama...
Ne dedin sen?
Tarih tekerrür ediyor işte. Tıpkı Tempest'in hırslarının kahraman Flame tarafından bozulduğu gibi. Kaiser, göreceksin senin hırslarında yerle bir olacak.
Bu doğru. Ne pahasına olursa olsun seni durduracağız.
Öyle mi? Yani bana karşı koymaktan vazgeçmeyeceksiniz, doğru mu anladım? Efsanevi canavarlar! Onları yakalayın! Hepsini!
Bu da ne?
Şimdi ne olacak? Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Neden bu? Çıkar bizi. Çıkarın bizi buradan.
Çıkarın bizi.
Çıkarın bizi.
<laughs> Size karşı çıktıklarına göre gerçekten çok şaşkınlar Usta Kaiser. Ha? Ne?
Ha? Tusk!
Hey sen! Efsanevi canavar Behemoth. Ne yapıyorsun bana? Usta Kaiser, ne oluyor? Neden buradayım ben?
Tusk Landau, artık senin görevin de bitti.
Ama neler söylüyorsunuz Usta Kaiser? Ben, ben size hep sadık bir yardımcı oldum. Neden yapıyorsunuz bunu bana? Neden?
Çünkü soruna sebep olabilecek bütün tohumları ortadan kaldırmalıyım.
Sizce ben size sorun mu çıkaracağım yani?
İnsanların duyguları değişebiliyor işte. Aslında günün birinde karşı tarafa geçmeyeceğinden ve beni uğraştırmayacağından asla emin olamam.
Evet olursunuz. Benim sizi yenmem kesinlikle mümkün değil Usta Kaiser.
Sen ayrıca seçilmiş oyunculardan birisin. Potansiyel bir tehdit olduğunda ortada Tusk Landau.
Usta Kaiser!
Kaiser! Tusk senin arkadaşın sanıyordum.
Arkadaşım mı? Tempest'e dönüşebilecek herhangi biri daha yola çıkmadan engellenmelidir, anladın mı? Bu kişinin kim olabileceğinin hiç önemi yok. Altı efsanevi canavar! Kurtulun onlardan!
Usta Kaiser! Usta Kaiser!
Hmm. Şimdi gidin. Altı efsanevi canavar. Bütün insanlara geri döndüğümüzü anlatın. Ve onları buraya getirin. Acıyla geçen uzun bir çağ nihayet sona erdi. Parlak yeni bir çağ tam yerinde başlamak üzere. Beni anladınız mı? <laughs>
Çok iyi bir tane buldum. Morgan ve Klaus çok mutlu olacak. <laughs> Ha? Efsanevi canavar Samuray Fritz.
Hazine, hazine. Seni kazıp çıkaracağım. Sen sadece beni izle. Ha? Efsanevi canavar Berserker Byakko mu?
Eh.
Huu. Vay canına, bugün bir sürü iş bitirdik değil mi?
Aynen öyle. Hadi bir ara verelim artık.
Ha? Ah!
Ha?
Bu olabilir mi?
Efsanevi canavar Ronin Dragon.
Benim adım Kaiser. Kaiser Grey. Beni dinleyin. Şimdi beni dinleyin. Bir zamanlar bu dünyayı koruyan altı efsanevi canavar yeniden uyandırıldı. Bu dünyayı yeniden kurarken efsanevi canavarları ben liderlik edeceğim. Hepinize sonsuz barış ve hiç bitmeyen bir zenginlik getirmeye söz veriyorum. Bana katılıp yeni bir dünya kurmama yardım etmek ister misiniz? Öyleyse yapmanız gereken tek şey her konuda bana güven duymak. Bana sorgusuz sualsiz inanmak ve sadakatle beni izlemek.
Hükümdar gibi mi? Heh. Bu bana epey şüpheli göründü şimdi. Olamaz. Şuraya bakar mısınız?
Aa, bu da ne böyle?
Şu ekinlere bakın.
Aa!
İşte halkım. Bu altı efsanevi canavarın gücü. İşte bu benim gücüm.
Oh! Tarlamız çiçek açıyor. İnanılır gibi değil.
Bay Jin ve diğerleri sonunda efsanevi canavarı uyandırdı demek.
Halkım, etrafımda toplanın. Şimdi benim yanıma gelin. Gizli bahçeye gelin.
Vay canına, Samuray Frit. Tamam, gizli bahçeye kesinlikle gidiyorum.
Bir, iki,
üç. Hadi bir kez daha. Hadi gidiyoruz.
Al sana.
Oh.
Bu işe yaramıyor.
Ama bir şekilde buradan çıkmamız gerekiyor.
Peki çıkabilseydiniz ne yapardınız?
Ha? Armes.
Kaiser asıl madalyonların hepsini topladı değil mi? Altı efsanevi canavar onun kontrolü altında. Mücadele bitti artık.
Biz vazgeçmeyeceğiz.
Boş ver Leon.
Dinleyin arkadaşlar. Belki de ben yanlış düşündüm. Jimmy ve ben Kaiser'in gerçek kimliğini biliyorduk. Eğer size başta söylemiş olsaydık belki onu durdurmak için bir şey yapılabilirdi.
Bu doğru. Biz sorumluluk almak zorundayız. İşin bu hale gelmesi bizim hatamız.
Hayır, yanılıyorsunuz.
Ha?
Kaiser'in Flame olduğunu duysaydık kafamız gerçekten çok karışırdı. Ve ne yapacağımızı bilemezdik.
Bak bu doğru. Ayrıca eğer Kaiser hakkında konuşsaydınız Tempest hakkında da konuşmanız gerekirdi.
Ve muhtemelen Bey Raiders maçlarına odaklanmak mümkün olmazdı.
Elinizden gelenin en iyisini yaptınız. Utanılacak hiçbir şey yok.
Şo.
Sizler
Bu onun dünyası değil. Kaiser gördüğü her şeyin sahibi değil. Onun planlarını durdurmak için hala zamanımız var ve bunu yapacağız.
Kaiser'in güçlü olduğuna hiç şüphe yok. Ama onunla mücadele edip onu yenmenin bir yolu olmalı.
Ben kazanmak için hala bir ihtimalimiz olduğuna inanıyorum.
Altı efsanevi canavarla gücümüzü birleştirebiliriz. Öyle değil mi abla? Olur mu?
Evet.
Efsanevi canavar pusulası mı?
Bu pusula aslında Tempest'e aitti.
Ha?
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 Tempest'e mi?
Evet. Uzun zaman önce Tempest gizli bahçeye girebilmek için bunu kullanmıştı.
Bu uzun yıllar boyunca bizim ailemiz için büyük bir utanç kaynağı oldu. Ama yine de bir gün işe yarayacağı inancıyla nesiller boyunca elden ele geçti. Bir şekilde herkesten özür dilememizi sağlayabilir diye.
Ha? Bu nedir?
Şu anda tüm dünyada uçan efsanevi canavarlar gibi görünüyor.
Onu görebiliyorum. Açıkça görebiliyorum. Bu dünyanın en karanlık devri bitiyor ve tüm insanlar için yepyeni güzel bir çağ başlıyor.
Ne oldu? Bu ışık nedir?
Ha?
Ha? Biakom!
Benim Bahamut'um. Bu çok tuhaf.
Dragon çok garip bir ışık yayıyor.
Neler oluyor? Bu ışık da ne böyle?